Bir şey mi diyeceksin?
Yok. Yani evet. Nasıl geçti günün? Diyecektim.
Ne olsun işte. Senin gönül meselenle.
Evet. Meseleyi de çözdün üstelik. Haklıydın, o kız bana göre değildi.
Benim dememle mi vazgeçtin yani?
Evet. Söylediklerin çok ikna ediciydi. Sen ne yaptın bugün?
Çok güzel bir gün geçirdim.
Kenan'la mı?
Kenan'la.
Güzel. İyi geceler.
İyi geceler.